Tarih dediğimiz şey sadece savaşlar, krallar ya da fetihlerden ibaret değil. Bazen bir keşif tamamen bir tesadüf sonucu doğar. Bazen bir bilim insanı küvette buldum diye bağırır. Bazen bir çikolata barı dünya mutfaklarını değiştirir. Bugün seni zamanda bir yolculuğa çıkarıyorum. Tarihin en tuhaf keşifleri. Bu videoda 5 olağanüstü buluş hikayesi izleyeceksin. Hazırsan tarihin en şaşırtıcı anlarına birlikte dalalım. Vikinglerin Amerika'yı Kolomb'dan 500 yıl önce keşfetmesi. Kolomb'dan 500 yıl önce Amerika'ya giden Vikingler. Tarih kitapları Amerika'yı 1492 yılında Kolomb'un keşfettiğini yazar. Ama gerçekte o topraklara ilk ayak basanlar Vikinglerdi. Leif Erikson'un efsanevi yolculuğunu ve neden yüzyıllarca gizli kaldığını anlatıyoruz. Binli yıllarda kuzeyin buz gibi rüzgarları arasında cesur bir Viking olan Leif Erikson, rüzgarın ve merakın peşinden batıya yelken açtı. Günler sonra gördüğü kara parçası kimsenin bilmediği yeni bir dünyaydı. Vinland. Yani bugünkü Kanada. Ağaçlarla, üzümlerle ve bereketle dolu topraklar. Ama Vikingler geri döndü. Bu keşfi yaymadı. 500 yıl sonra Kolomb aynı kıtaya vardığında tarih Vikingleri çoktan unutmuştu. Belki de Amerika'nın gerçek ilk kaşifleri sessiz kuzey rüzgarlarıyla geri dönmüştü. Arşimet'in Eureka anı. Bir banyo, bir dahi ve Eureka çığlığı. Arşimet'in suyun kaldırma kuvvetini nasıl keşfettiğini biliyor musun? Tüm zamanların en meşhur banyo anı bu. Sicilya'da sıcak bir gün. Kral, tacının saf altın olup olmadığını öğrenmek ister. Zavallı Arşimet günlerce düşünür ama çözüm bulamaz. Yorgunlukla küvete girer, suyun taştığını fark eder ve bir anda her şey yerine oturur. "Eureka, buldum" diye bağırarak sokağa fırlar. Üstelik üstü başı sabun içinde. Suyun kaldırma kuvveti yasası tarihin en temizlikli keşfi olarak doğar. Bazen büyük fikirler gerçekten de banyoda gelir. Mikrodalga fırının tesadüfi icadı. Cebindeki çikolata eridi ve mikrodalga fırın doğdu. Bir radar mühendisi deney yaparken cebindeki çikolatanın eridiğini fark etti. Bu küçük tesadüf mutfaklarda devrim yarattı.
Percy Spencer, radar sistemi üzerinde çalışırken tuhaf bir şey fark etti. Cebindeki çikolata barı erimişti. Merakla önüne mısır taneleri koydu. Patlamaya başladılar. Ardından yumurta, laboratuvar koktu ama bir devrim doğdu. Mikrodalgalar ısı üretiyordu. Kısa süre sonra ilk mikrodalga fırın üretildi. Koca bir radar sisteminden çıkan bu mucize artık kahvaltılarda yanımızda. Kaza mıydı? Belki ama tatlı bir kaza. Röntgen ışınlarının keşfi. Bilim adamı karısını şaşırttı. Elinin kemiğini gösterdi. Wilhelm Röntgen, laboratuvarda deney yaparken karısının elini ışık altında görünce bilimin en büyük buluşlarından birini yaptı. X ışınları. 1895 yılı Almanya. Wilhelm Röntgen karanlık laboratuvarda gizemli ışıklarla deney yapıyordu. O an fark etti. Bu ışıklar bir perdenin içinden geçiyor ama metalde duruyordu. Deneyi karısına gösterdi. Elini ışığın önüne koydu ve ekranda kemikleri beliriverdi. Karısı irkildi. "Kemiklerim gözüküyor," dedi. İşte o gün doktorlar artık vücudun içini görebilecek hale geldi. Röntgen'in karısı şaşırmıştı. Ama dünya aydınlanmıştı. 9000 yıllık sakız keşfi. 9000 yıl önce insanlar da sakız çiğniyordu. İsveç'te arkeologlar 9000 yıl önce yaşamış insanların çiğnediği reçine parçalarını buldu. İlk sakız tarih öncesinden geldi. İsveç'in soğuk ormanlarında arkeologlar kazı yaparken küçük, yapışkan reçine parçaları buldu. Üstelik üzerinde diş izleri vardı. Testler gösterdi ki bu reçine tam 9000 yıllıktı. Taş devri insanı onu belki diş ağrısı için, belki de sadece sıkıldığı için çiğniyordu. Demek ki sakız çiğnemek TikTok'tan çok önce bir alışkanlıktı. İnsanlık değişti ama bir şey değişmedi. Canı sıkılan biri yine ağzında bir şey çiğniyor. Tarih bazen bir tesadüfle değişir. Küçük bir an insanlığın kaderini değiştirebilir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda tarihin gizemli sayfalarında yeniden buluşalım.